Sonra kimse korkuyormuş halıya gide.
Siz de yine de gidin diyor, bir şey demiyorum diyor.
Biz de bundan kalktık gittik.
Mehmet Ali emmim ya deli dedikleri adam ya.
Ne bilek biz İrlandı'yı bilmiyoruz ya.
Benim o kitapta vardır, okudun mu?
İranık var ama ha.
Ya bakamadım kitaba.
Şimdi bir, bir gün övsüm, ben övsüm, Tutsallıyım.
Topladık yani bir çuval anık getirdik. Dediler ki nereden ettiniz? Dedik ki Asarkaya'dan. Asarkaya nasıl gittiniz dediler
Tamam, o bizim kapının önünde tutar diye.
He.
Asarkaya yılan kaynıyor.
Ondan sonra Mehmet Ali de kapının önünde övsüm, oturmuş övsüm.
Korkuyorlarmış gideler.
Valla param mı dikiydi, öyle bir şey dikiydi.
He.
Yani eşya paranın var dedi burada.
Bazımız Kirazdalı yani olur da.
O ektirden kızlıktan övsüm, bir durba kadın övsüyle eşeklere binmiş.
Tarkan alırdın ananı.
Kömbe kullukta kucaklarından övsüm, oradan geçiyorlar övsüm.
Nesine
He.
Orada sordular tabii, nereye gidiyorsunuz dediler. Dediler ki övsüm şeye gidik. Karadaş'a satılmaya.
He.
Şeye, Burgi'ye. Sonra yani sözde o karadaşa övsüm gidiyor, o karadaşın sahibi övsüm, kadının başına bir yular geçirmiş. Kadın etrafında dolanıyor, satayım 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 diye övsüm.
Etrafını dolandırayım.
Kocası da bir miktar para verip alıyor. Tamam mı? Ondan sonra kadın hamile kalıyor övsüm. Kadından kız olursa sattı, oğlan olursa sadık. İsmi koyuyorlar. Mehmet Ali rahmetli dedi ki ya bu nasıl iş dedi ya, bir adam dedi taşa tapar mı dedi ya, bak deli ya, taşa tapar mı ya, taşta keramet mi olur ya dedi, doktora gidin dedi ya.
Tamam mı? Sağ ol, sağ ol. Sizlere sağ olun.
Elime dedi büyük bir balyoz verin dedi.
Hepinize, hepinize, hepinize.
Aynen böyle oldu. Dedim şu taşı dedi pare pare kıran da her birini bir dağın tepesine tam dedi ya. Deli bu.
Deli dedikleri adam ya.
O da değil.
Ben Mehmet Ali akıllıydı ya.
Çok akıllı adam ya. Bize de, de aynı şeyi söylüyor. Bizim mamo dedi şey yapar dedi.
He.
Ee, ben gençken şu dağdan şöyle aşardım, şu belden böyle koşardım. Sakın dedi öyle dedi. E, mamo şeyine gelmeyin dedi.
<laughs> Doldur şunu.
He, yavaş yavaş gidin dedi.
<laughs>
Ee, bir ikincisi de dedi. Eğer Derviş Muhammed dedi Allah'ın katında çok iyi bir zatsa dedi. Çok iyi ise ancak kendi canını kurtarabilir.
Size bir faydası.
Size hiçbir faydası olmaz. Ona da dedi fazla bel, ona da dedi fazla bel bağlamayın dedi
Ne kadar düzgündürler.
<laughs> Doğru, doğrudur.
ya. Bu bizim köyün deli dediği adam.
Evet.
Yani tabii köylü delidir abi. Adam derse ki ya gidin bu Karadaş'a tapılır mı lan taşa? Bu gidin hastaneye gidin, doktora gidin.
Çay içeniniz var mı? Emmoğlu çay içer miyiz?
Yok sağ ol, teşekkür ederim.
Abi içecek misin?
Yok.
Kenar düşkün.
Ha sen?
Diyen adama deli derler bizim köyde zaten.
Tam doğru.
Öyle değil mi?
Ya doğru.
Yani adam diyor ki ben gideceğim diyor, balyoz vereyim, şu taşı parçalayayım diyor. Her birini bir dağa atayım da diyor.
Siz de kurtulun, taş da kurtulsun.
Millet kurtulsun diyor. Bu ne diyor ya?
Taş da kurtulsun.
Taşa, taşa tapılır mı diyor.
<laughs> Ya.
E bu adama deli derler bizim köyde zaten.
Doğru ama şimdi ben köyde gelsin işte bundan birkaç sene var hepsi. Daha Hıdrem o zaman hepsi iyi yani yürüyor hepsi. Sabahtan kalk.